Gel kardeşim. 3, 2, 1.
Herkese merhaba. Anadolu Adliyesi'nde yine sizlerin karşınızdayım. Ve bugün Ahmet Minguzzi dosyasının dördüncü duruşması yapılacaktı. Ama duruşma hem yapıldı hem yapılamadı. Çünkü bugünkü duruşmada 7 tanığın dinlenmesi gerekiyordu. Bu tanıklar özellikle daha öncesinde defalarca bahsetmiş olduğumuz o pazarda katil ve arkadaşlarıyla Ahmet Minguzzi'ye yapılan saldırılar esnasında araya giren pazarcılardı ve oradaki isimlerdi. Görüntülerde bulunan ve çoğu zaman da bizlerin de konuştuğumuzda işte o BB'yi tutup gel çay içelim götürelim seni diyerek uzaklaştıran ya da o turuncu böyle hani montlu ya da kazaklı dediğimiz oradaki pazarcılar vardı. Aralarında onların da olmuş olduğu 7 kişinin bugün dinlenmesi bekleniyordu. Fakat ama dinlenemedi ve duruşma 2 Ekim tarihine ertelendi. Yani 5. duruşma olarak 2 Ekim tarihinde Ahmet Minguzzi dosyası kaldığı yerden devam edeceğini belirtelim. Ama bugüne dair yine biraz ayrıntılardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bir iletişim problemi yaşandı ve aslında yargısal anlamda da baktığımız zaman bir skandal olduğunu yine belirtebilirim. Nedeni de şu, aslında bugün 7 tanıktan 3'ü gelmişti ve 3'ü duruşma salonunun önünde bekliyordu. Ve mübaşir çıktı, isimlerini okudu. Ancak orada muhtemelen duymadıkları için kalabalıkta geldiklerini kendileri beyan etmediler. Ve mübaşir de 3 tanık geldiğini kayıtlar altına almadı. Ve duruşma bu şekilde başladı. Ve mahkeme başkanı da Segbis'te 2 tutuklu sanığa bağlantı yapıldı, bağlandı ve sonrasında da dediğimiz gibi tanıklar dinlenmesini istedi yeni mahkeme başkanı. Yeni mahkeme başkanının erkek olduğunu, 55 yaşlarında olduğunu belirtelim. Çünkü biliyorsunuz ki bir önceki duruşmada reddi hakim talepleri olmuştu ve sonrasında da 3. celsenin sonunda da hakim kararını açıklayarak reddi hakim talebini uygun bularak dosyadan çekilmişti. O yüzden de bu duruşmada mahkeme heyeti aynıydı fakat mahkeme başkanı değişmişti. Artık mahkeme başkanı 55 yaşlarındaki daha orta yaşlı, daha deneyimli bir hakimin atandığını da burada belirtelim. İşte deneyimli hakim tanıkların dinlenmesi için duruşmayı başlattı. Ancak mübaşir tanıkların gelmediğini beyan etti ve gelmediği için de Duruşma ertelendi. 2 Ekim tarihine ertelendi ve 2 Ekim tarihinde 7 tanık hakkında zorla getirilme kararı çıkartıldı. Yani polis eşliğinde zorla getirilmesine karar verildi. Sadece buna karar vermedi mahkeme başkanı. Biliyorsunuz ki o diğer 3. ve 4 numaralı sanık olarak adlandıracağım. Diğer sanıklarla ilgili iddianame çıkmıştı. O sanıkların da cinayete yardımcı olmak iddialarıyla birlikte 20 yıla kadar hapis cezası isteniyordu. O iddianame bu dosyaya, bu mahkeme heyetine geldi. Doğal olarak ki o dosyanın birleşmesi gerekiyordu ve mahkeme başkanı aslında o dosyanın da birleştirildiğini, bugün itibariyle birleştirildiğini söyledi ve 2 Ekim'deki duruşmada 4 sanık yer alacak. Bunu da belirtelim. Bundan önceki duruşmalarda 2 sanıklı bu dosya devam ediyordu. Diğer sanıklar tutuklanmışlardı. Ancak iddianamesi hazırlanmadığı için bu dosyayla birleştirilmemişti. Dosya birleşti artık ve 2 Ekim'de 4 sanıklı duruşma kaldığı yerden devam edecek. Tabii bu esnada duruşma bittikten sonrasında şöyle bir kriz yaşandı. Hemen avukatlar çıktı. Avukatlar dışarıda giderken işte açıklamalar yaptılar. O açıklamalarda da şunu belirttiler. Tanıklar gelmediği için duruşmanın ertelendiğini belirttiler. Evet, biz medya mensupları da aslında oradaydık ve tanıkların orada olduğunu söyledik. 3 tanık oradaydı. Biz gördük. Tanık da tanık olduğunu bizlere de beyan etti. Aslında görüntülerde de var. Muhtemelen rejideki arkadaşım Alperen şu an size o görüntüleri gösteriyordur. Tanıkların burada olduğunu söyleyince bu kez müdafaa avukatları içeri gittiler. Mahkeme başkanıyla görüşmeye gittiler ve mahkeme başkanına aslında 3 tanık burada, duruşmaya devam edebilir miyiz diyerek bilgi vermek için gittiler. Ancak SEGBİS kaydı kapatıldığı için, çünkü iki sanık tutuklu bulunan o iki sanık BB ve UB'nin bulundukları cezaevinden SEGBİS yöntemiyle bağlantı yapılmıştı ve sistemde UYAP üzerinden duruşma bitti olarak gözüktüğü için 3 tanık burada olsa da artık dinlenemeyeceklerini belirttiler ve duruşmanın 2 Ekim günü 7 tanığın dinlenmesi ve 4 sanıklı bir şekilde duruşmanın devam edeceğini bildirdi mahkeme başkanı ve dediğimiz gibi 2 Ekim tarihine de duruşma ertelenmiş oldu. Duruşma salonundan biz çıktıktan sonrasında hemen işte evet Yasemin Minguzzi, Andre Minguzzi bir aradalardı. Zaten bütün duruşmaya da hep bir arada el ele geliyorlar. Yasemin Minguzzi yürüyerek dışarıda kendisine destek veren, o duruşma salonunun orada polis barikatları da çevrilmiş alandaki kişilerin yanına gitti. İsterseniz eğer şu an Alperen gösterebilirse o görüntüyü verelim. Sonrasında ben size buradaki yaşananları anlatmaya devam ediyor olacağım.
Aslında dediğimiz gibi çok önemli aslında ayrıntılar var. Bu dosya belki de Türkiye'nin yargısal anlamda bir aynası olması gerekecek duruşma olduğunu belirtebiliriz. Belki de adaletin terazisi nasıl işleyecek onu hep birlikte Türkiye görecektir. Bunu şunun için söylüyoruz. Biliyorsunuz ki hep şöyle bir bilgi vardı. İlk Ahmet Minguzzi kavgasının, aslında ilk tartışmanın, Ahmet Minguzzi'ye yönelik yapılan ilk tartışmanın o pazarın dışında gerçekleştiği belirtiliyordu. Ama hiçbir sanık bunlardan bahsetmemişti. Bakın 4 sanık için söylüyorum. 4 sanık ağız birliği yapmışçasına hep aynı şeyleri söylüyorlardı. Biz pazarda birbirimizden habersiz bir araya geldik. İşte sadece içlerimize UB tanıyoruz. UB'nin vasıtasıyla biz bir araya geldik diye belirtiyorlar. Yani pazarın dışında hiçbiri bahsetmiyordu. Ve her seferinde sanki pazarda tesadüf eseri tanıştıklarını, özür dilerim, karşılaştıklarını belirtiyorlardı. Oysa ki son gelen bilirkişi raporunda 4 sanığında pazarda saat 7 civarında bir araya geldikleri ortaya çıktı. Yani sanıklar ağız birliğiyle yalan söyledikleri bilirkişi raporuyla da belirlenmiş durumdaydı. Ve hiçbiri o pazarın dışındaki olaylardan bahsetmiyorlardı. Aslında duruşmada bugün bunlar konuşulacaktı. Özellikle son yayınlamış olduğumuz fotoğraf kareleri vardı. O fotoğraf karelerindeki silahla poz vermeleri, metrodaki görüntüleri, sanki bir zafer kazanmışçasına eğlenmeleri, Ahmet'i bıçakladıktan sonrasındaki katil ve beraberindeki suç çetesi olarak iddia edilen o toplamdaki 4 sanığın oradaki eğlenmelerine dair bunların bütün hepsi aslında bugünkü duruşmada sorulması gerekiyordu. Fakat dediğimiz gibi sorulamadı. Duruşmada tanıklar olmadığı için duruşma ertelenmiş oldu. Ve bu çerçevede de bir önceki duruşmaya da baktığımız zaman da yine şu an için yargılanan, yani bugünkü duruşmada da iki sanık olarak hani BB, Ahmet'i defalarca hunharca bıçaklayan BB ve sonrasında da tekme atan UB için söylüyorum. Suça sürüklenmiş çocuk olarak yargılanan bu isimler için söylüyorum. Ve bu isimlere de biz baktığımızda şunu görüyorduk orada. Ne sorulsa bir önceki duruşmada onu bilmiyoruz, bunu bilmiyoruz. Bıçağı aldığını gördüm mü bilmiyorum, görmedim. İşte acaba orada hani BB'nin ne yapıyordu, işte o el işaretiniz neydi bilmiyordum. Galiba oradan dışarı çıkacaktım, yolumu bulamadım gibi böyle ifadeler veriyorlar. İşi Ahmet'in cinayeti noktasına geldiklerinde mümkün olduğu kadarıyla bilmiyorum ya da hatırlamıyorum beyanını veren biz bir önceki sanıklar görmüştük. İşte bu duruşmada aslında o fotoğraf kareleri sorulacaktı. Fotoğraf karelerin ayrıntıları sorulacaktı. Fakat dediğimiz gibi duruşma tanıklar gelmediği kayıtlara girdiği için gerçekleşmedi. Ve sonrasında az önceki izlediğiniz görüntüler için yine söyleyeceğim. Yasemin Minguzzi çıktı. O da hatta ben de konuştum Yasemin Minguzzi ile. Konuştuğumuzda da bütün duruşmalara hani gelip burada herkesin en ağır cezayı alması için hukuk mücadelemizi devam ettireceğiz. Türk adaletine güveniyoruz mesajlarını verdi. Ve sadece aslında kendisi için değil, sonra orada bekleyenlere gittiğinde, bekleyen kişilerin yanına gittiğinde orada diğer hayatını kaybetmiş çocukların da pankartını aldı. Ben dedi bu mücadeleyi dedi aslında bütün herkes için yapıyorum dedi. Türkiye'de sokakta çocuklar ölmesin, sokaklar daha güvenli bir alan olsun. Sokaklarda çocuklar sadece mutlu olsun. Bizim mücadelemiz, Ahmet'in mücadelesi tamamen artık buna yönelik diye mesajını verdi. Sonrasında da dediğimiz gibi burada bir basın açıklaması daha yaptı. Şu an o basın açıklaması alanı için Gördüğünüz gibi burası biraz böyle bir boşaldı ama basın açıklaması yaptıktan sonra polis koruması eşliğinde yine evlerine gittiklerini belirtelim. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar çünkü bu duruşmada çok fazla bir gelişme yaşanmadı ama belirtiyoruz, 7 tanık dinlenecekti. Bugünkü duruşmada 7 tanık dinlenemedi. Kayıtlara tanıklar gelmedi diye girdi. Fakat tanıkların 3'ü gelmişti. Duruşma salonunun önünde bekliyordu ama mübaşirle koordinasyonsuzluktan tanıkların geldiği içeri bildirilemediğinden tanıklar yokmuş gibi sisteme girildi ve bu yüzden de duruşma ertelendi. Ama 2 Ekim'deki duruşmanın altını çiziyorum, 4 sanıkla devam edeceğini belirtelim. O daha öncesinde defalarca yayınlamış olduğumuz bunlar 4 kişilik bir çete iddiaları çerçevesinde her seferinde bundan bahsediyorduk ve o çetenin de nasıl bir çete olduğunu fotoğraflarıyla yine geçtiğimiz günlerdeki yayınlarla da sizlere aktarmıştım. O 4 kişilik çete gülerek metroda poz